Merhaba, şu anda Yalova'daki 2 dönümlük yeni kurduğumuz bir seradayız. Marul üretimi gerçekleşecek burada. Kurulan sistem gördüğünüz gibi tertemiz, laboratuvar gibi. Seranın üst çatı makas sistemlerini göstereyim size. Bunlar yüksek kar ve rüzgar yüküne karşı dayanıklı galvaniz malzeme. Seranın içerisinde havalandırma sistemleri mevcut. Bu tesis marul için. Bu deliklerde marul üretimi gerçekleşecek. 35 santimetrede bir marul dikiliyor. Yaklaşık 1 kiloya kadar ulaşıyor marullarımız hasada geldiğinde. Yine burada fidelik ünitesi mevcut. Burada da tesis kendi fidesini kendisi üretecek.